Kalorifer yapımına başlayalım. Öncelikle şuradan resmimize gelelim. Şu şekil bir şeklimiz var. Kalorifer yapımı çok karışık geliyor olabilir. Aslında hiç karışık değil. Şöyle bir şekil ve yukarıya doğru kaldırıyorsun. Bu şekil kalorifer için yeterli. Bunu odağa alıyorum. Bu bölümde array öğreneceğiz arkadaşlar. Array nasıl yapılır onu anlatacağım. Uzaklaştırdım. G'ye basıp X'e basıp şöyle getirdim. Sanki biraz daha yakında çünkü. Biraz daha G'ye basıp Y'ye basıp şu duvara doğru yaklaştıralım. Buna bevel atacağım. Edit moda geçmeden önce Kontrol A deyip scale diyoruz. Edit moda geçiyorum. Kontrol B diyorum. Şu şekil yapıyorum. Şu şekil biraz daha kaldırayım. Bevelimi attım. Biraz kalın geldi. Ama yok, fena değil ya. Güzel. Şimdi bu, bu şekilde üstü düz olan kalorifer olmaz. Bunun üstü biraz e, sivri olması gerekiyor. Kontrol R diyorum. Basıyorum. Sağla tıkla bırakıyorum. Ondan sonra bunu S deyip büyütüyorum biraz. Şöyle. Evet, gerçekten bana biraz kalın geldi. Tekrar S ile seçip S'ye basıp Y ekseninde küçültüyorum. Tamam, bu şekil yeterli. Şimdi bunu array diyeceğim. Object moda geçiyorum. Kontrol D, Kontrol D de yapabilirsin. Ee, ama array'i göstermek istiyorum. Yani bir şeyler <laughs> göstermiş olalım yani en azından. Array'e gelelim. Array neredesin? Bak, yukarı çık. Array'imiz burada. Array'imiz bu tarafa doğru yaptı. Ben onun ters tarafa doğru olmasını istiyorum. İki tane yaptı. Şunu eksi bir dersem eksi tarafına doğru olur. Eksi bir. Okey. Bak, eksi bir tarafına doğru oldu. Şimdi bunu büyüteceğim. Bak, büyütüyorum. Görüyorsun ki arasındaki mesafe artılıyor. Kaç tane olsun? altı tane yeterli. Miktarını artırıyorum. bir, iki, üç. Böyle olsun. altı tane olsun. Array'imiz hazır. Ee, o zaman beğendiysen şuradan apply diyorsun ve edit moda geçtiğim vakit bunlar böyle her biri ayrı obje olarak karşına geliyor. Şimdi bunu yaptık, bir de bunun çubuğuna ihtiyacımız var. O çubuğu içinde şuradan hep şey yapıyoruz ya hani. Nerede bu? Şuradan çubuğu seçiyorum. Çubuğu seçtikten sonra ise e, şu şekil Aslında beğenmedim. Ee, şöyle ortalayayım. Bak şu karesinin de avantajı olabiliyor. Şu şekil yaptım. Sonra bunu bu şekil uzattım. Ee, şunu fazla yapmayalım ya. on iki yeterli. Hatta altı bile yeterli yani bence. altı bile yeterli. Şimdi bunu taşıyalım. G'ye basıyorum. Y'ye değil X'e basıyorum. Şu şekil getiriyorum. Fakat e, pek beğenmedim bunu. Şuradan şöyle ağzını açık bırakayım da. Şu yüzeyini seçeyim, uzatayım. Seçtim, bastım. Şu yüzeyin, yüzeyi seçtikten sonra tabii ki. G'ye bastım, X ekseninde uzattım. Şöyle azıcık çıkması yeterli. Şunu da döndürüyorum hemencik. G'ye bastım, X ekseninde küçülttüm. Şu şekilde bir kaloriferimiz hazır. L'ye bastım, onu seçti. Shift D dedim, Z'ye bastım. Aşağıya da indirdim. Gayet güzel bir şekilde kaloriferimiz hazır oldu. Bu kadar basit, pek öyle karışık kuruşuk bir şey değil. Renklendirmesine gelince de renklendirmesinden e, ne seçsem, yeni bir şey açayım. Evet, dondu. Tamam, yeni bir tane açtım. Ne diyeyim? Gri diyeyim. Bu burası çok düzensiz yaptım burayı, kabul ediyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle hafif grileştirelim. Şu anda gri mi? Gri olup olmadığını aç. Bakayım, şunu seçeyim. Şunu bir komple A'ya basıp seçeyim. Ha, Async dedim. Gri yapayım. Şöyle hafif griyim. Aslında beyaz olur da. Hadi gri yapayım. Bir şey yapmış olayım en azından. Object moddan bu şekilde kaloriferimiz hazır. Çit gibi oldu biraz. Neden çit gibi oldu? <laughs> Oldu işte, çit gibi yaptım. Böyle olsun. İstersen S deyip küçültebilirsin ama benimkisi çit gibi oldu. Gerçekten hiç beğenmedim. Çit gibi oldu. Bakayım neye eksik. Şuraları fazla düz gibi geldi bana. Şuradan pek anlaşılmadığı için resim. Şuradan alta basıp şöyle seçiyorum, seçiyorum, shift'e basıyorum aynı zamanda. Seçiyorum, seçiyorum, güzel seç. Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Şurası fazla düz geldi. S'ye bastım, büyütüyor. Oğlum böyle büyütüyor. Şöyle büyüt. Hayır, böyle büyütmeni istemiyorum. S'ye basıyorum, Y'ye basıyorum. Heh, böyle hafif biraz daha böyle büyütmeni istiyorum senden. Evet. Biraz daha buralarını böyle geniş olsun istiyorum. Tamam. Şimdi biraz daha kalorifere benzedi. Bir de boyunu çok uzun yapmışım. Evet, tamam. Kalorifere benzedi. Şuradaki mesafeyi de bayağı artırmışım. Neyse, sorun değil. Hiçbir kaloriferdeki mesafe o kadar fazla olmaz. Durumu o arayı kabul ettirdiğim için şimdilik böyle kaldı. Kaloriferimiz de hazır. Onun boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Sanki odanın orasında bir çit koyduk. Olsun, sorun değil. Low poly pek de önemli değil. Kendinize iyi bakın.